Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Venüs'ün Başak Burcu transitini konuşacağız. Sizin için önemli bir eve geçiş yapıyor. Bu alan ortak finansal konular, borçlar, miraslar, krediler, dönüşüm, ruhsal derinleşme ile ilgili alan. Venüs burada bu konuları daha uyumlu, daha huzurlu, daha yapıcı bir hale getirecek aslında. Maddi kaynaklarda düzen sağlama, borçları ödeme, belki ödeme planı çıkartma veya ortak kazançlardan fayda görme ihtimalinizi yükseltecek. Ortak kaynaklar nedir? Belki ortaklık bir işiniz var, oradan gelen kazanç. Belki aileden haneye giren bir kazanç veya eşinizin, partnerinizin kazancının yükselmesiyle burada o gelen paradan fayda görme gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bu dönem ruhsal anlamda derin dönüşümler yaşayabileceğiniz de bir süreç. Venüs burada size en zor görünen alanlarda bile güzellikler bulabileceğinizi hatırlatıyor olacak aslında. Maddi konular açısından bu dönem önemli fırsatları size sunabilir. Ortak finansal konularda partnerinizden, ailenizden ya da iş ortaklarınızdan destek görebilirsiniz. Borçların ödenmesi olur, alacakların tahsil edilmesi olur veya maddi düzenin sağlanması gibi birçok alan kolaylaşabilir. Venüs burada finansal krizleri yumuşatır çünkü. Çözüm bulmanızı kolaylaştırır. Farklı farklı fikirler gelir aklınıza. Daha önce böyle hiç aklınıza gelmeyen ama böyle sizi zorlayan konularda artık çözüm bulursunuz gibi düşünün. Ayrıca yatırımlarınızda daha planlı ve titiz davranmanızı da sağlar. Uzun vadede kazanç getirecek kararlar alabilirsiniz. Küçük ama düzenli adımlar maddi güvenliğinizi güçlendiriyor olacak yani. İlişkiler açısından da Venüs buradan geçerken tutku ve bağlılık temasını ön plana çıkartacak. Partnerinizle ilişkiniz daha derin olabilir, daha samimi olabilir, daha güçlü hale gelebilir. Venüs burada aşkı yüzeysel değil de daha yoğun bir biçimde iliklerinize kadar hani yaşamak denir ya, aynen öyle, iliklerinize kadar aşkı yaşayacağınız şekle getirir. Duygularınıza güven ve sadakat bu arada ön planda olacak. Bu süreçte ilişkinizde daha romantik, daha sahiplenici bir boyut kazanabilir. Eğer yalnızsanız hayatınıza girecek kişiyle güçlü bir şekilde ruhsal bir bağ. Yani öyle sıradan bir insan değil de böyle daha önce tanıyordum sanki dediğiniz biriyle tanışma ihtimalinizin mümkün olduğunu söyleyebilirim. Bu dönem sizin için dönüştürücü bir zaman aslında, dönüşüm zamanı. Korkularınız, kaygılarınız, sizi zorlayan duygular yumuşayacak. İçsel olarak şifa bulmak, geçmişin yüklerinden kurtulmak, kendinizi daha huzurlu hissetmek için fırsatlar doğacak. Şimdi meditasyon, terapi ve ruhsal çalışmalar bu süreçte size fayda sağlayacaktır. Venüs çünkü burada size en karanlık alanlarda bile ışık bulabileceğinizi gösterir. En karanlık alan oradaki çatlaklardan sızan ışıktır aslında. Bazı şeyler çatlak diye kendimizi böyle sorgularız. Ama bazen mükemmel olmamak çok daha iyidir.
İçsel dönüşümünüz hem ruhunuza hem de dış dünyanıza olumlu bir şekilde yansıyacak demek istiyorum yani. Bu arada ayrıca şimdi burası miras, nafaka, ortak yatırımlar gibi konuları da gündeme getirecek. Artık böyle parayla ilgili bir konunuz varsa daha adil bir şekilde, daha uyumlu, daha kolay bir şekilde çözüme kavuşturabilirsiniz. Finansal paylaşımlar konusunda anlaşmazlıklar daha yapıcı bir şekilde sonuçlanabilir. Aileden veya eşten gelebilecek desteklerle rahatlama yaşayacaksınız. Bu süreçte paylaşım ve dayanışma size büyük fayda sağlayacaktır. Venüs burada size paylaşılan kaynakların en büyük gücü olduğunu hatırlatacak aslında. Yani paylaşmak en önemli şey. Paylaşacaksınız ki çoğalsın. Sağlık açısından da buradan Venüs'ün olması geçişi, transiti bedensel ve ruhsal yenileme fırsatı sunacak size. Vücudunuzun direncini arttırmak, sağlığınızı güçlendirmek, kötü alışkanlıklardan kurtulmak için doğru bir dönemdesiniz. Venüs burada küçük ama düzenli bakım alışkanlıklarını hayatınıza katmanız için sizi teşvik ediyor olacak. Ruhsal anlamda size stres ve kaygıları azaltan bir huzur vermesini sağlayacak. Bu süreçte hem bedeninizi hem de ruhunuzu dönüştürmek mümkün. Venüs burada size şifanın hem içsel hem de dışsal güzellikten geçtiğini öğretecek. Sosyal hayatınızda ise bu dönem daha çok yakın bağlara odaklanacaksınız. Büyük kalabalıklar yerine daha samimi, daha güçlü bağlar kurmak sizin için daha ön planda. Venüs burada size yüzeysel ilişkiler yerine daha derin, daha kalıcı bağlar kurma şansı verecek. Bu süreçte dostluklarınızla daha fazla güven ve bağlılık arayacaksınız. Paylaşımlarınız derinleşecek, ilişkileriniz daha anlamlı olacak. Venüs burada size gerçek bağların paylaşımınızla güçlendiğini hatırlatacak yani. Sonuç olarak Venüs'ün bu geçişi sizin için ortak finanslar, finansal konular, derin bağlar, dönüşüm, şifa konularında güçlü etkiler yaratacak. Maddi konularda destek görebilirsiniz, borçlarınızı düzenleyebilirsiniz. Belki de uzun zamandır bir borcunuz vardı. Şimdi o kredi çekeceksiniz. Kredi çıkmıyordu. Kredi çıkacak ve yapılandırıyor olacaksınız. Rahat bir nefes alacaksınız. Yatırımlarınızda kalıcı adımlar atacaksınız. İlişkileriniz de daha derin ve daha güçlü bağlar üzerine olacak. Bu süreçte hem maddi hem de manevi anlamda dönüşüm ve huzur getirecek Venüs size. En zor görünen alanlarda bile güzellikler ve şifa olduğunu aslında burada göstermek istiyor. Buradaki bu transitin sizin için anlamı, önemi bütün zorluklarda bile görmeyi bilirsen eğer güzellikler seninle diyor size gökyüzü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.